Hey Şekerci kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle döver biçer nasıl çalışıyor onu göstereceğim. Arkadaşlar şöyle döver biçer arkamda. Benim sesimi duymuyor olabilirsiniz ama size göstereceğim arkadaşlar döver biçeri. Şöyle. Evet şöyle. Arkasındaki vagonu samanları atıyor. Buğdayları ise içinde biriktiriyor arkadaşlar. Şu arkada gördüğünüz yer var yani işareti var New Holland'ın. Orada vagonun hemen önündeki yerde arkadaşlar e, bu önündeki bir tane dönen bir alet var. Onda da e, küçük küçük şöyle elim kadar ince teller var. Onlar dönüyor, dönüyor, dönüyor. Önündeki alet döndükçe onlar da dönüyor ve buğdayın dibinden onları koparıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yere bu kadar yakın olabiliyor. Buradan alıyor, alıyor. Aslında böyle değil de şöyle alıyor arkadaşlar, çeviriyor. Ondan sonra arkasındaki vagona samanları atıyor. O büyük olan yerde içinde e, bunları iyice eziyor, eziyor. Şurada çarklar var arkadaşlar. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada çarklar var. O çarklar çok hızlı dönüyor ve içindeki buğdayları eziyor. Yani çalışma prensibi basit. Neyse arkadaşlar yanına gelince orada videoya geçtim.
Aha geliyor arkadaşlar. Gelmeye başladı. Arkadaşlar bu içinde biriktirdiği buğday. Samanı ise arkasındaki vagona işlediği halde işi bittiğinde hemen atıyor arkadaşlar. Yani hem sürüyor hem buğdayı atıyor. Pardon, saman atıyor. Buğdayı da iş bittiğinde vagona atıyorlar. Akşam karanlık olduğu için görüntü net gözükmüyor ama arkadaşlar bitti.
Benimkini onu tak gel oraya, oldu mu?
Saman çekildiğinde de orada da videoya geçeceğim. Bu kadar. Arkadaşlar az sonra şu boru gibi şeyden vagona buğday atılacak. Üstümüz toz olabilir. Çekiliyorum. Oo, balya gibi olmuş.
Gel gel gel.
Salmasın ya, tamam, gelme gelme. Ulan gelmesin, bir yere gelecek.
İçinde bal yoğunmuş. Tamam tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu kadar vagonun dolusu şu kadar çıktı. Şöyle şöyle. Şöyle. Şu dolusu vagonlar. Arkasına biriktirdiği vagon dediğimden arkadaşlar böyle saman çıkıyor. Şöyle. Bu videodan bir tane daha atacağım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Önü dediğimde şöyle. Önünü de görün istedim. Ama bu kısa bir video. Hoşça kalın. Arkadaşlar inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Evde kalın, sağlıklı kalın. Şöyle arkadaşlar size bir daha göstereyim. Arkadaşlar inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.